Vebalımız eksikti. Bir de vebalıyı görürüz. Herkese merhaba, ben Rero. Heh, kapı açıldı. Ben artık zombi görmeyeyim, çığlık atacağım yoksa. Ne oluyor? Şu sıfatımıza bak ya. Elini yüzünü yıka bari ya. Birinin bahçesiymiş. Işık yakma mı demek, ışık yak demek mi? Mum şekli çizmişsiniz ama. Buna bak bakayım. Aha, anahtar. Kapıyı açarız büyük ihtimal. Aç kapıyı. Sağda ne var? Yok yok, dur şöyle. Tamam, güzel. Bunda ne var? Makara var. Ne kadar uzunmuş. Tamam. Ben çıkamıyorum zaten. Bırak şimdi. Çık yukarı. Çök şuradan. Aynen. Gösteriyor. Düş. Nerede acaba ne var? Kapısı açıkta yukarı çıkış yapmışlar. Biri ölmüş. Çiçek çizmiş. Çiçeği alabiliyor muyum? Oradan oraya atlayamazsın bence ama şöyle düşebilirsin. Nice. Bunun anahtarı da bundadır kesin diyeceğim de. Dur bakayım. Masada bir şey var. Buradan ne sesi geldi? Basın tutuyor. Da ayağımla basacağım <laughs> galiba. Kapı var. Yine işareti var. Mum, çiçek. Bunlar ne anlamadım ama. Bir hikaye daha var. Neymiş bakalım hikaye.
Dear diary, I am so in love with him.
Sevgili günlük. Ona o kadar aşığım ki kelimelere bile dökemiyorum.
I cannot even describe it.
Onun da beni sevdiğini hissediyorum.
It feels like he tries to heal its wounds from the dark days.
Köyümüz hala karanlık günlerin yaralarını sarmaya çalışıyor. En azından ben ve sevdiceğim kurtulduk ve artık birlikteyiz.
Me and my love survived and have each hunt.
Zalim cadı avından sonra güvende olduğumuzu düşünmüştük.
We thought we were safe.
Sonunda huzurlu olacağımızı sanıyorduk.
We thought we would have peace, but then the plague came, kind of punishment for our sins.
Ama veba köyümüze ulaştı. Veba sanki günahlarımızın cezasıymış gibi geliyor. Belki de bunu hak etmişizdir. İnsanlar geceleri elinde tırmık taşıyan yaşlı bir kadın gördüğünü söylüyor.
As she passes, people and I hope she does not come to new has fallen ill.
Önünden geçtiği evlerdeki insanlar hastalanıyor. Umarım benim evime de uğramaz. Her sabah yeni biri hastalanıyor ve kısa sürede ölüyor.
Thereafter they die.
Onlara düzgün bir cenaze yapmaya cesaret bile edemiyoruz.
We do not even
Çok korkunç.
they are rising from their graves and they
Ölüler mezarından çıkıp hayatta kalanları yiyorlar. Kendimi eve kilitledim. Sevdiceğimden ayrı düştüm.
I
Keşke onunla olabilseydim.
hope meet him in the next life.
Umarım sonraki yaşamda onunla tanışabilirim. Yemeğim bitti ve ölüler kapıma dayandı.
I'm out of food and the dead are right out.
Çok özlüyorum. Çık çık. Veba meba varmış. Avradını ya. Çık şunu. Yeşillik bulmamız lazım. İleride var gibi. Da buradan atlayacağız. Tamam geçtik. Gerim gerim gerildim ya. Şöyle gideyim. Orası girilmezmiş. Ya. Arkadaki eve giremiyoruz. Çarpı var. İki katlı falan. Bunda bir şeyin olmama ihtimali çok düşük. İçeri giremiyorum. Bura ahırmış. Ben kapıda da at simgesi vardı. Girme diyor. Girmek istiyorum. Ben aykırıyım kardeşim. Girmek istiyorum. Giremiyorum. Ben aykırıyım dedikten sonra çökerek gidiyorum. Bu tarafta ne var? Sessiz yürü sessiz. Abi yaratık var ya. Karanlıkta gideceğiz mecbur. Burada gölgesi var.
Ne oldu? Allah aşkına çık şuradan ya. Ne buluyorsak da bulmayalım burada, Allah aşkına kapat. Elim ayağım boşaldı ya. Ya oradan mı gideceğiz lütfen ya. Bak burada insan gibi şunun üstüne atlayalım. Orada hiç hoş şeyler olmuyor. Oraya gireceğiz abi mecbur. Aç şunu aç. Düş aşağı. Bir göreyim şurayı. Bunun elektriği de bozuldu. Patlatamıyoruz. Burada duruyor Walking Dead gibi ya. Öbürü de orada emikleniyor. Solda da ses var. Gel. Yiyeceksin mi beni? Gel. Bunu vuramıyor muyum? Vuramıyorum. Gel buraya. Tamam. Niye çok gerildim ya. Ne yapmak istiyorum lan? Yok değil mi? Yok ya. Öldür bunu. Tamam. Tabii. Çek şunu. Almak istiyorum. Yeter artık. Işık görmek istiyorum. Fareymiş hepsi. 1 kilo müjöl ne lan? Ekstra priz. Allah aşkına çık şuradan. Gerdin oyun ya. Evet. Soru bu. Evin içine mi girmek istersin? Evin içine mi girmek istersin? Ya gene bir şey bir şey emiyor ya. Emmeyin artık. Burada bir şey varmış lan. Ne bu? Nesin sen? Parmak attı galiba bize. Eğil lan. Parmağım ağrıdı, eğil. Ben daha zombi görmek istemiyorum lütfen. Şuradan sarımsaklı haç hazırlayalım hemen. Karışım. Yakabiliyor muyum? Hepsini yak. O ne lan? Adam var burada. Atlayacağız. Yo. Evet. Ben şuraya. Adam mı lan o? İki tane insan var lan orada. Ayağa kalkıp beni çığlık attırmazsınız umuyorum. Şunu alabilir miyim? Teşekkürler. Ayin düzenliyorlar. Çık çocuğum çık. Görmüyorum da zaten. Buradan arkasından çıkacağız. Yine çömelim de. Zombi mombi çıkar mı kar. Burada bir şeyler ölmüş zaten. Yine müzik değiş. Hareket mi etti? Ciddi misiniz ya? Abi bir şey mi yiyor anlamadım ki. Geçmeye çalışıyorlar. Avradını ya. Koş Allah aşkına koş. Önümüzde duvar varmış. Şöyle lütfen. Aa, köprü de yıkılıyor.
Önümü görmüyorum. Oh. Çık tırmanalım bakalım. Bir dakika, o ne? Şimdi bir şeyin kolu var galiba burada. Ne bu? Tırpanlı kadın. Umarım karşıma çıkmazsın ya. Dolunay güneş tutulması mı? Dolunay sandım. Allah aşkına alın canımızı kurtulalım biz de. Yine bizi dinleyecektik. Bok mu vardı gecenin körü dışarı çıktık. Oli ne yapıyorsun? Bizi gösteriyor. Birinin suratı gözüktü. Kadın bizi mi gördü? Kalp krizi geçireceğim harbiden. Çocuk koş. Bok vardı evden çıktık gecenin körü ya. Aha. Sandala bindik. Çevir çevir şunu. Her şey iyi gidiyormuş gibi gözüküyor da bence bir şey olacak gene ya. Bir vebalımız eksikti. Bir de vebalıyı görürüz. Arkamız. Senden korkan senin gibi olsun. En iyisi çıkışımız herhalde ya. Oraya... Aha. Bu değilmiş. Ha, teknedeki ben. Sadece küreği hareket ettirebiliyorum. Gel beraber gideceğiz o zaman. Gel gel beraber gideceğiz. Gene götürdü beni ya. Hadi yetişeyim lan çıkışa. Tekneyi hemen karaya indirmem lazım. Daha hızlı çevirsene şu kürekleri ya. Ben uyanmasın bir daha ya. Uyanma uyanma. Az kaldı. Sür şunu karaya sür. Ahmet ya.
Come the darkness.
Karanlığın üstesinden gelmişti. Aynen biraz zor oldu.